Yasin, baştan sona hikmet yüklü Kur'an'a andolsun ki, sen elbette Allah'ın mesajını tebliğ için gönderilmiş peygamberlerdensin, dosdoğru bir yol üzerinde. O aziz, mutlak izzet ve ululuk sahibi, her işte üstün ve mutlak galip, Rahim, bilhassa müminlere karşı hususi rahmeti bol olan zatın kısım kısım indirdiği kitaptır. Yakın, ataları uyarılmamış, dolayısıyla bütün bütün gaflet içinde kalmış bir topluluğu uyarman için. İnsanların çoğu hakkında Allah'ın, cehennemi cinlerle ve insanlarla dolduracağım sözünün doğruluğu ve haklılığı ortadadır. Bu çoğunluk iman etmiyor ve etmeyecek. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. Çenelerine dayanan o halkalar sebebiyle başları yukarı doğru çivilenmiş gibidir. Ayrıca önlerine bir set ve arkalarına bir set koyduk. Böylece onları her taraftan kuşattık. Dolayısıyla hiçbir şey görememektedirler. Böylelerini uyarsan da uyarmasan da onlar için fark etmez. Onlar iman etmeyeceklerdir. Sen, etkili ve yararlı bir biçimde ancak öyle insanı uyarabilirsin ki ön yargısızdır ve dolayısıyla irşada açıktır. Zikri, Kur'an, tasdikle ona tabi olur ve görmediği halde Rahman karşısında saygıyla ürperir. İşte böyle olanı, sürpriz karşılıklarla dolu bir bağışlanma ve pek bol, artıp eksilmeyen, hiç zararsız ve bütünüyle hayır bir mükafatla müjdele. Ölüleri diriltecek olan biziz ve insanların ölünceye kadar işleyip ahiret hayatları için gönderdikleri sevap ve günahları da öldükten sonra arkalarında kalan ama kıyamete kadar hesaplarına işlenmeye devam edecek iyilik ve kötülüklerini de yazıyoruz. Biz esasen her şeyi apaçık bir öncü kitapta tek tek kaydetmiş bulunuyoruz. Onlara o memleket halkının halini bir misal olarak anlat. O halka da Allah'ın mesajını tebliğ için elçiler gelmişti. Önce onlara iki elçi gönderdik, fakat onlar ikisini de yalanlayınca kendilerini bir üçüncüsüyle takviye ettik. Biz, dediler, size gönderilmiş elçileriz. Siz de, diye tepki verdi o topluluk. Tıpkı bizim gibi birer beşersiniz, yiyip içen ölümlü birer insansınız. Sonra Rahman herhangi bir şey indirmiş de değildir. Siz başka değil, sadece yalan söylüyorsunuz. Elçiler, Rabbimiz biliyor ki, diye karşılık verdiler. Biz hiç kuşkusuz size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen de ancak Allah'ın mesajını tam olarak ve apaçık, anlaşılır bir şekilde size ulaştırmaktır. Diğerleri tehdit etti. Biz sizde bir uğursuzluk görüyoruz. Sizin yüzünüzden başımıza gelecekler var. Eğer bu tebliğ işinize bir son vermezseniz, bilin ki sizi taşa tutarız ve bizim elimizden size acı mı acı bir azap dokunur. Elçiler, uğursuzluk dediğiniz şey size ancak sizden gelir.
Gerçek size hatırlatıldı ve uyarıldınız diye mi böyle tepki gösteriyorsunuz? Siz, sınır tanımaz ve Allah'ın verdiği duygu, meleke ve kabiliyetleri boşa sarf eden bir topluluksunuz. Derken şehrin en uzak öte noktasından bir adam koşarak geldi ve "Ey halkım" dedi, "gelin bu elçilere tabi olun, tabi olun, yaptıkları karşısında sizden hiçbir ücret talep etmeyen ve bizzat kendileri doğru yolda yürümeyi tabiatları haline getirmiş bu insanlara. Beni bana has keyfiyette ve yapıda yoktan var eden ve sizin de bir gün huzuruna çıkacağınız zata ben niye ibadet etmeyeyim ki? Ondan başka ilahlar mı edinecekmişim ben? Eğer Rahman hakkımda bir zarar dileyecek olsa, o sözde ilahların şefaati, aracılığı bana hiç fayda vermeyeceği gibi, onlar beni hiçbir şekilde o zarardan kurtaramazlar da. Kaldı ki, eğer başka ilahlar edinecek olsam, o takdirde apaçık bir sapıklığın içine yuvarlanmış olurum. Dolayısıyla ben, sizi de yaratan ve hayatta tutan Rabbinize iman ettim. Öyleyse sözlerimi iyi belleyin. Nihayet ona, buyur cennete denildi. O ise, keşke dedi. Keşke halkım bilseydi. Bilseydi Rabbimin beni bağışladığını ve beni hususi ikramına mazhar kullarından kıldığını. Onun vefatının ardından halkının üzerine onları helak etmek için gökten bir ordu göndermedik. Zaten böyle yapmak yolumuzda değildir. Ancak tek bir patlama oldu, tek bir çığlık koptu. Derhal cansız yere düşüp silinip gittiler. Vah o kullara! Ne zaman kendilerine bir Rasul gelse onunla mutlaka alay ederlerdi. Görmezler miydi ki kendilerinden önce nice nesilleri helak ettik ve onlar berikilerin yanına, dünya hayatına bir daha geri dönmüyorlar. Bilakis hiç kimse hariç kalmamak üzere hepsi, hesapları görülmek üzere huzurumuzda toplanacaklar. Allah'ın mutlak birliği, rububiyeti ve ölüleri diriltmesi adına. Onlar için bir delil de şudur ki, ölmüş olan yeryüzünü diriltiyor ve oradan ekinler çıkarıyoruz. Onlar da o ekinlerden yiyecek elde etmektedirler. Yine o yerde hurmalıklar ve üzüm bağları var ediyor ve su kaynakları fışkırtıyoruz. Bütün bu var ettiğimiz ürünlerin meyvelerinden yiyeceklerini temin etsinler diye. Bunları onlar kendi elleriyle yapmadılar. Böyleyken hala şükretmeyecekler mi? Her türlü eksiklikten, kusurdan, dolayısıyla eşi, benzeri, ortağı olmaktan. Münezzehtir o Allah ki, yerin bitirdiği her şeyi, bizzat kendilerini ve karakter özelliklerini, ayrıca bilmedikleri daha nice şeyleri çift yaratmıştır. Onlar için bir diğer delil de gecedir. Gündüzü ondan sıyırıp soyduğumuzda birden karanlığa gömülüverirler. Güneş de kendisi için takdir edilmiş bir yörüngede, sisteminin istikrarı adına kendisi için tayin edilmiş bir sona ve durma noktasına doğru akıp gitmektedir.
Bu aziz, mutlak izzet ve ululuk sahibi, her işte üstün ve mutlak galip ve alim, her şeyi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Ay içinde menziller, safhalar, duraklar takdir ettik. O, bu menzillerden geçe geçe, eski kuru, kavisli hurma salkımı çöpünü andırır haline döner. Ne güneş için aya yetişmek vardır, ne de gecenin gündüzü geçmesi söz konusudur. Onlar gibi gezegenlerin her biri kendine has bir yörüngede akar durur. İnsanlar için bir başka delil, onların nesillerini yükleriyle birlikte dolu gemilerde batmadan taşımamızdır. Gemiler gibi de üzerlerine binip seyahat ettikleri daha nice binekler yarattık onlar için. Eğer dilesek hepsini boğarız da ne feryatlarına koşan bir kimse bulunur, ne de bir yolunu bulup boğulmaktan kurtulabilirler. Ancak tarafımızdan bir rahmet olarak ve irademizin belli bir süreye kadar hayatta kalmaları şeklinde tecelli etmiş olmasıyla kurtulabilirler. Onlara sizi önünüzden ve arkanızdan kuşatan günahlar ve onların hem dünya hem ahiret açısından gelecek hayatınızda yol açacağı sonuçlar karşısında takva ile Allah'ın koruması altına girin ki, dünyada faziletli bir hayat sürme, ahirette ebedi saadete ulaşma adına merhamete layık olasınız dendiğinde bundan hiç hoşlanmaz ve yüzlerini dönerler. Ve ne zaman kendilerine Rabbilerinin ayetlerinden bir ayet gelse, hoşnutsuzluk içinde ondan da yüz çevirirler. Onlara, Allah size her ne rızık lütfetmişse, onun bir miktarını geçimlik olarak Allah rızası için muhtaçlara verin çağrısı yapıldığında, küfürde inat edenler, müminlere, dilediği takdirde Allah'ın rızıklandırıp doyuracağı kişileri şimdi biz mi doyuracağız? Siz başka değil, açık bir sapkınlık içindesiniz doğrusu, derler. Bir de alaylı alaylı. Eğer iddianızda doğru ve samimiyseniz, bizi kendisiyle tehdit edip durduğunuz bu kıyamet ne zaman diye soruyorlar. Onların beklediği, dünyevi meseleler ve şahsi menfaatleri üzerinde çekişip dururlarken kendilerini apansız ve kıskıvrak yakalayıverecek tek bir çığlıktan, bir patlamadan başka bir şey değil. O zaman bir vasiyette bile bulunmaya imkanları olmayacağı gibi, çığlığa dışarıda yakalananlar da ailelerine dönemeyeceklerdir. Sura üfürülür ve işte mezarlarından çıkmış, Rabbilerinin huzuruna doğru akın akın koşmaktadırlar. Eyvah bize, derler, bizi uyuduğumuz bu yerden kim kaldırdı? Meğer bu, Rahman'ın mutlaka olacak dediği hadiseymiş. Meğer Rasuller doğruyu söylermiş. Her şey bir çığlıktan ibarettir. Hepsi o büyük duruşma için huzurumuzda toplanmışlardır. O gün kimseye en küçük bir haksızlıkta bulunulmaz ve dünyadayken ne yapmışlarsa onun karşılığını görürler. Cennet ehli o gün tatlı meşguliyetler içinde cennetin nimetlerinden yiyip içerler. Kendileri ve eşleri gölgelerde koltuklara yaslanırlar. Orada, dünyada yaptıklarının karşılığı olarak bütün nimetler hazırdır onlar için ve daha ne isterlerse bulunur. Müminlere karşı hususi rahmeti pek bol bir Rab'den asla tevbih, takbih değil sadece selam sesi alırlar. Ve siz, hayatları günah hasadıyla geçmiş ey suçlular!
Bugün şöyle bir kenara çekilin bakalım. Ben sizlerle şu sözleşmede bulunmamış mıydım? Ey Adem'in çocukları! Şeytana tapmayın. O, sizin için apaçık bir düşmandır. Fakat sadece bana ibadet edin. Doğru olan yol budur. Ne var ki o, içinizden nice nesilleri saptırdı. Düşünüp akletmeli ve ona göre davranmalı, değil miydiniz? İşte kendisiyle sürekli ikaz ve tehdit edildiğiniz cehennem. Küfür içinde yaşayıp küfür içinde öldüğünüz için yanıp kavrulmak üzere girin bugün oraya. O gün onların ağızlarına mühür vururuz da, bize elleri konuşur ve işleyip hesaplarına geçirdikleri günahlara ayakları şahitlik eder. Eğer dileseydik, gözlerini dümdüz silme kör ederdik de, yollarını bulabilmek için yalpalayıp dururlardı. O takdirde nasıl görebilirlerdi ki? Eğer dileseydik, onların mahiyet ve şekillerini değiştirir, kendilerini bulundukları yerde çivileyiverirdik de, ne bir adım ileri gidebilir ve herhangi bir arzularını gerçekleştirebilir, ne de önceki hallerine ve ayrıldıkları evlerine geri dönebilirlerdi. Kime uzun bir ömür verirsek, onun tabiatında da kuvvetten sonra zaaf, bilgiden sonra cahillik, öğrendikten sonra unutkanlık ve bunama gibi ters yüz olmalar meydana getirebiliriz. Hala düşünüp akletmeyecekler mi? Biz Resul'e şiir öğretmedik, kaldı ki bu ona yaraşmaz da. Bir ders, irşat ve öğüt kitabıdır, maksatları belli, gerçeği açıklayan ve okunan bir kitap, bir Kur'an'dır ona indirdiğimiz. Manen canlı, düşünüp akledebilen, gerçeği hem duyup hem görebilen. Her kim varsa onu uyarsın, kafirler hakkında ise deliller tamamlansın, ilahi hüküm kesinleşsin diye. Şunu da görmezler mi ki, bizzat ellerimizle yaptıklarımıza dahil olarak onlar için evcil hayvanlar yarattık da, o hayvanlara malik bulunmakta ve onları diledikleri gibi kullanabilmektedirler. O hayvanları emirlerine amade kıldık, böylece bazılarından binek vasıtası olarak yararlanmakta ve onlardan yiyecek de temin etmektedirler. Onlarda daha nice menfaatleri vardır ve bu arada onlardan içecek de elde etmektedirler. Hala şükretmeyecekler mi? Ama onlar yardım beklentisi içinde Allah'tan başka ilahlar edindiler. Oysa ilah edindikleri o şeyler onlara hiçbir şekilde yardım edemez. Kaldı ki o müşriklerin bizzat kendileri sözde ilahlarının etrafında onların hizmetini gören hazır bir ordu olup kıyamet günü hep birlikte azap için getirileceklerdir. O halde ey Resulüm, onların sözleri seni üzmesin. Biz içlerinde neleri gizliyorlar, neleri dışa vuruyorlar hepsini biliyoruz. İnsan hiç dikkat edip düşünmez mi ki biz onu erkekten ve kadından gelip birleşen birkaç damla sıvıdan yarattık. Ama böyleyken o bize karşı yaman bir hasım kesiliverir. Kendi yaratılışını unutur da bizim için temsil getirmeye kalkar. Çürümüş gitmiş kemiklere kim hayat verecekmiş ki, der. De ki, onları baştan kim meydana getirmişse onlara yine o hayat verecektir.
O, her türlü yaratmayı ve yarattığı her şeyi bütünüyle bilir. O ki, yeşil ağaçtan sizin için ateş var etmektedir ve siz de o ateşi tutuşturup durmaktasınız. Gökleri ve yeri yaratan, onların benzerini, çürümüş kemiklerinden insanları yeniden yaratamaz mı? Elbette yaratabilir çünkü O, mükemmel yaratandır, her şeyi hakkıyla bilendir. O bir şeyi murad buyurduğu zaman onun yaptığı iş sadece ona ol demekten ibarettir, o şey de hemen oluverir. Her türlü eksiklikten, herhangi bir şeyi yapamamaktan mutlak münezzehtir o Allah ki, her şeyin mutlak hakimiyeti onun elindedir ve hepiniz ona döndürülmektesiniz.